Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Mübarek Ramazan ayındaki oruç ibadetinin pek çok hikmetlerinden birisi de Kur'an-ı Kerim'i okumaya, anlamaya, yaşamaya ihtiyacımızı daha açık fark etmemize vesile olmasıdır ve Kur'an-ı Kerim'i daha güzel anlamaya insanın oruç ibadetiyle hazırlanmasıdır. Çünkü insan maddi ihtiyaçlarıyla ciddi bir şekilde meşgul olduğunda bazen manevi ihtiyaçlarını unutabiliyor. Veyahut da maddi ihtiyaçlarla manevi ihtiyaçlarla beraber ilgilenmede adaleti tam bulamayabiliyor. Maddi ihtiyaçlar daha çok kendini hissettiriyor. Maddi ihtiyaçlar karşılanmadığında hemen insan kendini daha da sıkıntıda hissediyor. Mesela yemek yemeyince hemen acıktım diyor, mutfağa gidiyor, bir arayışa giriyor. Manevi ihtiyaçlar, yani dua, namaz, niyaz, Kur'an-ı Kerim'i okumak, Kur'an-ı Kerim'i okuyarak ve anlamaya ve yaşamaya çalışarak kainatı okumak. Bunlar insanın çok şiddetli manevi, kalbi ihtiyaçlarıdır. Fakat bu ihtiyaçlar karşılanmadığında kalp ve ruhta nasıl sıkıntılar başladığını insan fark edemeyebiliyor. İmtihan sırrı gereği acıkınca mutfağa gitmek gibi ruhun, kalbin ihtiyacı karşılanmayınca hemen camiye gideyim veya seccadeyi sereyim, namazıma daha çok dikkat edeyim, etmeliyim diyemeyebiliyor insan. Yani maddi ihtiyaçlarla meşguliyet bazen çok boğucu hale geliyor. Değil mi? İnsan, benim bir arkadaşım şaka yapar, tanıdığım birisi şaka yapar. Sabahleyin kahvaltı yapıyoruz. Arkasından öğleyin ne yiyeceğiz onu konuşmaya başlıyoruz. Öğleyin yemek yiyoruz, akşamı planlıyoruz. Artık boğulmaya başladık dedi. Sıkıcı olmaya başladı, sıkıcı. Yani bu kadar maddi ihtiyaçları merkeze koymak, insanın ruhunu, kalbini, aklını, vicdanını, insani latifelerini ihmal ederek veya ihmal etmesine sebep olacak derecede, şekilde maddi ihtiyaçlara dalması boğucu hale geliyor. İnsanın kalben, ruhen bunalmasına sebep oluyor. İşte Ramazan ayında birden manevi ihtiyaçlar insana hissettiriliyor. Veya aynı zamanda manevi ihtiyaçlarla da gerektiği gibi adil alakalanmanın lezzetleri, güzellikleri, güzel manaları insana hissettiriliyor.
Böylece insan Kur'an-ı Kerim'i daha düzenli okumaya, Kur'an-ı Kerim'i daha güzel anlama gayretlerine girmeye başlıyor. Ve Kur'an-ı Kerim'in hakikatlerini okuduğunda da, dinlediğinde de, mesela bir sohbet dinlediğinde, Kur'an-ı Kerim'den bir haber dinlediğinde, bir hakikat kendisine anlatıldığında Ramazan ayında bakıyor ki daha güzel anlıyor. Daha güzel hissediyor. Demek maddi ihtiyaçlarla ilgilenmek biraz olması gereken yere çekilince tabiri caizse insanın manen önü açılıyor. O denge, yani beden ve ruhun ihtiyaçlarıyla, maddi ve manevi ihtiyaçlarla adil bir şekilde ilgilenmenin yaşayarak Ramazan ayında oruç ibadetiyle insana hissettirilmesi de işimizi kolaylaştırıyor. Evet, nasıl ki atmosferle alakamız ne kadar güzel, havayı teneffüs etmek ne kadar tatlı, güneşten faydalanmak ne kadar güzel, şu kainat semasının batmayan manevi güneşi Kur'an-ı Kerim'i okumaya, dinlemeye, anlamaya çalışmaya, başkalarına anlatmaya, yaşamaya çalışmaya hava gibi muhtacız. Mesele şu, bu ihtiyacımızı nasıl fark edeceğiz? Nasıl hissedeceğiz? İşte Ramazan ayında oruç ibadetiyle manevi ihtiyaçlarımızın önemi her birimize daha çok hissettiriliyor. O halde Ramazan ayında Kur'an-ı Kerim'i daha ziyade okuyalım. Kur'an-ı Kerim'i daha ziyade anlamaya çalışalım. Kur'an-ı Kerim'in hakikatlerinin anlatıldığı sohbetlere daha düzenli gidelim. Evlerimizi Kur'an-ı Kerim'in hakikatlerinin konuşulduğu bir ilim meclisine çevirmeye çalışalım inşallah. Cenab-ı Hak Ramazan ayının manevi ikliminden en güzel istifade edenlerin arasında olmayı hepimize, her birimize ihsan eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.